Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki sayı doğrusunda ardışık iki tam sayının arası 100 tane eşit aralığa bölünmüştür. Buna göre y eksi x farkı kaçtır? Arkadaşlar şu ardışık tam sayılara 1 ile 2 dememizde bir sakınca yok. 100 eşit aralığa bölündüyse 2 eksi 1 bölü 100'den her aralık 1 bölü 100 yani 0.01 birime karşılık gelir. O zaman x nedir arkadaşlar? 1.001. Bir kere gittim, bir kere daha gideceğim. X 1.02 olur. Y de 2'den geriye 2 tane 0.01 gelirsem o da 1.98 olur. Y eksi x farkı da taraf tarafa çıkaralım. 1.02 6 9 0.96 E şıkkı olarak bulunur.